Sahne dört. Merhaba sevgili çocuklar. Evet, bugün sınıf içinde hava soğuk olduğu için tuz mu buz mu oynuyoruz. Muhteşem bir oyun. Lütfen öğretmenlerimize kanalımızdan bahsetmeyi unutmayın ve videolarımızı beğenmeniz çok önemli. Çünkü başka bir çocuğun hayatına daha dokunabilirsek ne mutlu bize. Ve şimdi oyun zamanı. Ve ben oyunu başlatırken herhangi bir rakamı veya sayıyı söylüyorum. Ben buradayım. on iki nerede?
Nerede?
Hızlanıyoruz. on üç.
Ben burada.
Evet, geciktiği için on üç numara ne oluyor? Yanıyor. Hemen ne yapıyoruz? Onun üzerine bir çizgi çekiyoruz. Evet, gördünüz arkadaşlar. Şimdi bunu yanlışlıkla söyleyen de yanıyor. Çok geç kalan da yanıyor. Dili sürçen de yanıyor. Bu şekilde ediyoruz. Bakalım son iki kişi kim olacak? Öğretmen oyunu devam ettiriyor. Ben buradayım. sekiz nerede?
Ben buradayım.
Evet, düşündü. Kaan düşündüğü için Kaan'ı da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bir numarada gitti.
Ben buradayım. Beş nerede?
beş elenmişti. beşi yanlışlıkla söyledi Merve. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Merve'yi de eliyoruz. Ve son kalan iki kişiyi buraya alıyoruz. Birinciyi nasıl seçiyoruz? Birisi tuz mu buz mu diyor. Diğeri de buz mu tuz mu diyor. Hazır mıyız?
Buz mu tuz mu? Tuz mu buz mu? Buz mu tuz mu? Tuz mu buz mu? Buz mu buz mu?
<laughs> Evet. Günün şampiyonu Masal oluyor. Ve şimdi veda zamanı.